Dördüncü Fetih Şöleni konseri gerçekleştirildi. Çorlu Ülkü Ocakları'nın düzenlediği dördüncü Fetih Şöleni konseri Çorlu Ünal Baysan Kültür Merkezi'nde gerçekleştirildi.
Geçmişte tabii Türkiye'nin karanlık ve puslu günlerinden geçmiş olduğu bir dönemde liderimiz Sayın Devlet Bahçeli Bey'in ortaya koymuş olduğu iradeyle birlikte Türk gençliğinin ilimde, irfanda, medeniyette, teknikte ve ahlakta her noktada doğru aydınlatılabilmesi için dün bu ilçemizde onlarca mücadele ortaya koyduk. Biz dün Çorlu'da burada hep beraber esnafımıza, çarşımızda al bayraklı, al bayrağımızı dağıtmayı, efendim belediye meydanında çocuklarımız için etkinlikler tertip ettik. Şehir meydanlarında Çanakkale ve ülkücü şehitlerimiz için resim sergileri tertip ettik. Burada sokaklarımızda her bir vatandaşımızla iftarımızda bir araya geldik. Hocalı, Karabağ için çeşitli konferanslar tertip ettik. Türk dünyası için şehrimizin meydanında ve sokaklarında onlarca kez yürüyüşler tertip ettik. Her pazar sabahı bir cami programlarıyla gençliğimizin ilmen ve bilmen donanabilmesini ve dinimiz İslam'a karşı var olan aidiyetinin ortaya çıkabilmesine vesile olabilmeye özen gösterdik. Yaptığımız çeşitli eğitim faaliyetlerimizde genç arkadaşlarımızın dimağına dokunabilmeye çalıştık. Şehitlerimiz için burada, bu şehirde onlarca kez yürüyüşler tertip ettik. Hatırlar mısınız bilmiyorum, bir dönemler Kobani vardı. Kobani için bu şehirde yürüyüş yapmak isteyenlerin ve heykel meydanına çadır kuranların çadırlarını burada dimdik karşısında durarak onların çadırlarını heykel meydanına söktürüp attıranlar o gün bizlerdik. Biz Türkiye Cumhuriyeti Devleti olarak güçlü bir devletiz. Tabii ki gücümüzü ve bölgede lider ülke olabilme özelliğimizi koruyabilmek ve geleceğin dünyasında lider olup ülke olmaya namzet olabilmek adına çalışmalarımızı sürdürmeye devam edeceğiz. Biz Cumhur İttifakı ile birlikte bu ülkede yapılamaz denilenleri, başaramazsınız dedikleri başardık. Bu gençlik Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Cumhuriyet'e emanet ettiği gençliktir. Bu gençlik bin dokuz yüz yetmişlerde seksenlerde başbuğumuz Alparslan Türkeş Bey'in yola çıktığı ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ve milletinin işte çeşitli provokasyonları ortadan kaldırmak istendiğinde yola çıktığı bir gençliktir. Bu gençlik liderimiz Sayın Devlet Bahçeli Bey'in lider ülke Türkiye hedefini vermiş olduğu bir gençliktir. Biz ülkü ocaklarımızda bu gençliğimizi vatan sevgisiyle, vatan sevgisi imandadır şuuruyla ve bilinciyle yetiştirmeye ve yönetebilmeye, bu arkadaşlarımızı donatabilmeye özenle gayret gösteriyoruz. Yapmış olduğumuz çalışmalarla birlikte gençlerimizin geleceğin dünyasında Türkiye'nin lider ülke olma hayalini bu arkadaşlarımıza emanet ediyoruz, teslim ediyoruz.
Ülkü Ocaklılar olarak bizler Alparslan'dan Fatih'e, Mustafa Kemal Atatürk'ten Başbuğ Alparslan Türkeş'e süregelen bu bilincin ve bu sancağın sancaktarlarıyız.
Bu bilinçle ülkücü gençlik her geçen gün parlamaya, yükselmeye devam ediyor. Genel Başkanımız Sayın Ahmet Yiğit Yıldırım Bey'in öncülüğünde ülkü ocaklarımız bugün teknoloji kulüpleriyle, permakültür çalışmalarıyla, uzaktan eğitim merkeziyle, Odak iki bin yirmi üç yazılım çalışmalarıyla ve daha birçok spordan kültüre, tarımdan teknolojiye her alanda devam eden çalışmalarıyla gençlerimizin gelişimine, devletimize ve milletimize faydalı bireyler olması hususunda gece gündüz devam eden, hizmet etmeye devam ediyor.
Bayrakları verelim, bayrakları.